Merhaba. Üç boyutlu görüntüleme teknolojisi son zamanlarda oldukça fazla gelişti. Aslında biz ameliyatlarımızı yaparken iki boyutlu görüntüler üzerinden düşünüyoruz. Ancak bir organ iki boyutlu değil. Örneğin burun, örneğin meme. Bunlar iki boyutlu organlar değil. Bu nedenle ameliyat planlamasını yaparken üç boyutlu görüntülerin elde edilmesi ve bunların üzerinden oynama yapılabilmesi bize ameliyattan sonra olabilecekleri, ameliyatta ne kadar büyüteceğimizi, ne kadar küçülteceğimizi, ne kadar burun ucunu kaldıracağımızı bunları değerlendirmek için bize çok büyük faydalarda bulunmakta. Üç boyutlu görüntüleme teknolojileri çok çeşitli. Birçok sanayide, oyun yazılımlarında, havadan çekilen fotoğraflarda bile üç boyutlu görüntüleme teknolojisi oldukça yaygın kullanılmakta. Bizim kullandığımız teknik fotogrametri tekniği. Bu teknikle daha da güzel bir tekstür, yani yüzey görüntüsü de sağlayabilmekteyiz. Bu da hastalarımıza sonucun daha gerçekçi olarak görünmesine yardımcı olmakta. Peki 3 boyutlu görüntüleme teknolojisinin hastalarımıza ve bize faydası ne? Hekim olarak bize faydası 3 boyutlu tasarımı yaparken nereden ne kadar alacağımızı, nereye ne kadar doku kaldıracağımızı veya koyacağımızı bunları gösterme şeklinde bize faydası olmakta. Ve biz ameliyata girerken hastanın burnunu veya o organı 3 boyutlu olarak düşünebilmekteyiz. Peki hastalara ne faydası var? Yani bize, danışanlarımıza ne faydası var? Danışanlarımıza da ameliyattan sonra olabilecek görüntüyü aynı bir sanki bir modelmiş gibi sağından, solundan, üstten, alttan görerek doktorun ne yapmayı planladığını anlamak ve bu şekilde de hastaya bir rahatlık sağlamak. Aslında tabii ki bu teknikler asla şu şekilde algılanmasın. Böyle yapacağım. Hayır, yani bu iyileşen bir organdır, bir dokudur. Hiçbir şekilde tıbbi konularda bu böyle olacak denemez. Ancak bizim hekim olarak nereye nasıl müdahale edeceğimizi ve kafamızda ne olduğunu hastanın ve doktorun estetik algılarının birleşmesi açısından oldukça faydalı bir teknik olarak kullanıyoruz. Bu teknikte 3 boyutlu olarak çıktılarından alınıp elimizde bir cisim olarak ameliyatta sterilize edilip kalıp olarak veya elimizde yaptığımız ameliyatı sağlama için kullandığımız bir takım çıktılarda, bir takım malzemelerde vardır. Bunlar da bize ekstra olarak faydalı olmakta. Peki teknolojik olarak ileride ne sağlayabiliriz? İleride yapay gerçeklik, yani artırılmış gerçeklik gözlükleriyle ameliyatımızın yaptıktan sonra tam olarak üzerine oturup oturmadığını veya daha sonra bir takım elimizdeki bir takım problarla, şeylerle ameliyatta yaptığımız noktaların 3 boyutlu olarak aynı nokta olup olmadığını tasarlayacak, kullanacak bir takım gelecekte teknolojilerde olacaktır. Ancak şu anda 3 boyutlu görüntüleme ve 3 boyutlu tasarım bize çok büyük faydalar sağlamakta ve de açıkçası iki boyutlu sistemle bağlı kalmayıp, takılı kalmayıp 3 boyutlu olarak çalışma yapmanın hastalarımıza ve bize çok büyük faydalı olduğuna inanmaktayım. Bir başka videoda görüşmek üzere.